Evet efendim, konuğumuz kalp ve damar cerrahisi uzmanı doçent doktor Ersan Özbudak. Ersan hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Hoş geldiniz.
Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun. Sizi dışarıdan da tanıyoruz. Bengisu kızınız ve Efe. Onlara da çok selamlar, oğlunuz. İyiler mi?
Teşekkür ederim. Çok iyiler. Şu anda sömestrdeler. Tatil başladı.
Oh ne güzel. Şu an uyuyorlardı.
Aa, tatil mi?
Çok mutlular tabii.
Ha.
Çok mutlular.
Nasıl, dersleri nasıl?
Dersleri çok iyi.
Çok iyi.
İkisinin de gerçekten.
Destek oluyor musunuz hocam bir veli olarak?
Elimden geldiğince diyeyim. Daha çok annemiz, eşim öğretmen.
Çünkü yoğunsunuz siz de. Hı hı.
İşin şey kısmı onda.
Daha rahat size göre.
Eğitim kısmı onda diyeyim.
İç işleri.
Vakit de daha fazladır. Siz şimdi kalp damar cerrahı olduğunuz için.
Vakit de tabii. Tabii. Yani açıkçası benden çok daha fazla o ilgileniyor.
Hı hı. Ne kadar güzel.
Hı hı.
Ben de elimden geldiğince desteklemeye çalışıyorum. En azından kısıtlı olan zamanımın büyük bir kısmını çocuklarımla geçirmeye çalışıyorum.
En iyisi.
Tabii eğitim hayatlarında da bazı dersler bende. Yani işte matematik bende.
Matematik.
Matematik hep babalara geliyor ya.
<laughs> Ama doktor, fen,
Böyle bir şey yok ya.
Yani
Ama ne olursa olsun niye matematik hep babalarda?
matematik yani.
Anneler matematikleri anlamıyor. Hep bunu sorarım yani.
Anneler sosyal.
eşim Türkçe öğretmeni. Türkçe öğretmeni
Hayat
Ha tamam.
olunca tabii
bilgisi.
O zaman anne sosyal.
sosyal dersler onunla yani.
Tamam.
Allah'tan ablamız da büyük. Özellikle küçük için İngilizce öğretmeni gibi oldu o da. Biz işin daha çok sayısal tarafındayız.
Ne güzel hocam. Evet sevgili seyircilerimize hatırlatalım. Konuğumuz kalp ve damar cerrahisi uzmanı doçent doktor Ersan Özbudak. Kendisiyle kalp ve damar hastalıklarını ve bunlarla ilgili çözüm önerilerini konuşacağız hocamızla. Sizin de soru ve görüşleriniz varsa aşağıdaki telefon numaralarından ve sosyal medya hesaplarından bizlere dönüş yapabilirsiniz. Hocam, kalp ve damar hastalıkları maalesef son zamanlarda çok daha duyar olduk. Çok önemli.
Neden bu kadar önemli?
Neden bu kadar artık ön planda ve bu kadar sorun oluyor?
Aslında hep önemliydi ama son yıllarda çok çok daha arttı. Çünkü yani biliyorsunuz dünyadaki ölümlerin en sık nedeni kalp ve damar hastalıkları.
Evet.
Türkiye'de de böyle. Ve bilanço her geçen gün daha da ağırlaşıyor. Özellikle dünya için. Öyle ki yani dünyadaki ölümlerin %50'ye yakını kalp ve damar hastalıklarından. Aslında hep çağımızın vebası dediğimiz.
Neden bu kadar arttı?
Neden bu kadar arttı? İşin içerisinde çok fazla faktör var. Ama en büyük şey bence eğitim düzeyindeki sıkıntı. Yani gelişen toplumlarla beraber beslenme alışkanlıkları çok bozuldu. Hareketsizlik çok fazla arttı.
Şişmanlık, obezite.
Tütün kullanımı çok aşırı oranda yükselmeye başladı ki çok iyi önlemler alınmış olmasına rağmen ülkemizde halen bunun önüne
Evet, sağlığa zararlı olan. Hı hı.
Ben mesela bunun tersi olduğunu düşünüyordum.
geçememiş durumdayız.
Yani Amerika'daki ve dünya, yani genel olarak dünyadaki yasaklarla artış mı var tam tersine?
Hı hı. Şöyle biz toplum olarak özellikle erkeklerde bir kısım geçmişe göre evet bir miktar belki tütün kullanımında azalma var ama kadınlarda hala bu oran yükselmeye devam ediyor.
Çok ilginç.
Avrupa'daki bildiğim kadarıyla hatta dünyadaki tütün kaynaklı ölümlerde Türkiye en fazla ölüm olan ikinci ülke erkekler için.
Hı hı.
Kadınlarda da birçok Avrupa ülkesinin önündeyiz ve bu gün geçtikçe de artıyor. Alınan önlemler gerçekten önemli. Kullanan kişiler için gerçekten son derece evet.
Çünkü çok yerde kapalı alanda içmek yasak.
Evet.
Bu caydırıcı olmuyor.
Bu caydırıcı ama şöyle de bir kötü yanımız var. Yeni gelişen nesil, bu nesil üzerindeki etkisi çok çok şey değil.
Toplumlarda nesil.
Yani yeni başlayanları durdurabilecek ciddi önlemler alınması gerekiyor. Gerçekten aslında alınan önlemler kötü değil. Yani bu baktığınız zaman geçmişe göre şu anda sigara kullanımı, ki bunu sadece sigarayla şey yapmamak lazım, tütün kullanımı diyeyim ve ürünleri. Bunlarda ciddi caydırıcılık var ama yine de pek çok alanda daha kat etmemiz gereken çok yol var.
Evet.
Özellikle bayanlarda, kız çocuklarımızda yani ciddi bir artış var. Burada da sanıyorum özenti noktası, hep biliyorsunuz yıllardır bu en fazla olan sebeplerden arkadaş çevresi.
Arkadaş çevresi, özenme.
Yani bunun önüne geçilmesi gerekiyor. Yine kalp damar hastalıklarıyla ilgili benim söylemim şu. Bence eğer biz kalp damar hastalıklarını önüne geçmek istiyorsak olanın önüne geçmemiz lazım. Yani olmadan bir şeyler yapmamız lazım. Bu konuda ciddi adımlar atılması lazım. İlkokuldan başlayarak bir defa bir nesle beslenme öğretilmesi lazım. Yani nasıl beslenilmesi lazım.
Doğru beslenmiyoruz değil mi hocam?
Çok çok yanlış besleniyoruz. Yani fast food ürünler çok artmış durumda. Yani denetimsiz olan çok fazla piyasada ürün var. Ambalajlı ürünlerin çoğunun içerisinde ne olduğunu bilmiyoruz.
Hazır gıdalar değil mi?
Yani bu ürünlerin bu kadar çok da tüketilmesi beraberinde kalp ve damar hastalıklarını çok artırıyor ki bu şu anda gördüğümüz tablo. Bundan sonrakinin ne olacağını da çok iyi bilmiyoruz. Belki bir 10 yıl, 20 yıl sonra çok daha büyük bedeller ödeyeceğiz.
Evet, bu da gerçekten aslında tablonun ne kadar vahim olduğunu.
Bizim için vahim. Yani ne yazık ki her geçen gün artıyor kalp ve damar hastalıklarına bağlı ölümler. Yani işte biraz önce de bahsettim. Yani çağımızın vebası dediğimiz kanserle karşılaştırdığımız zaman kalp damar hastalıkları neredeyse 2 kat fazla.
Kalp damar hastalıkları.
Ama şöyle bir durum var.
Mesela bu bilinmiyor değil mi?
Tabii ki.
Genellikle insanlar daha çok kanserden ölündüğünü zannediyor. Oysa ki bir numarada kalp damar hastalıkları var.
Şimdi bayanlarla ilgili bir şey söyleyeyim mesela. Biz mesela meme kanserinden çok korkuyoruz, değil mi? Bayanlardaki. Aslına bakarsanız meme kanserine göre kalp ve damar hastalıklarından ölen kadın sayısı 10 kat fazla.
Daha yüksek.
10 kat.
Bakın evet, yani bunun altını çizmek lazım.
Yani bunun altını çizmek lazım. Yani biz evet çok gerçekten bu da önemli. Hani meme kanserinin önüne geçmek gerekiyor. Onun için de önlemler alınmış olması güzel ama kadınlarda şu anda bu oran 10 katın üzerinde.
Mesela mamografimi ihmal etmeyeyim, aman meme kanseri kadınlar daha çok ölüyor derken oysaki 10 kat daha yüksek olan kalp damar hastalıkları ihmal ediliyor.
Evet. Kalp ve damar hastalıkları ihmal ediliyor.
Evet.
Ama biraz şu da var bence. Hani şu an aklıma gelen bir şey olduğu için söylüyorum. Hocam bilmiyorum katılır mısınız? Kalp olayı, şimdi kalp hocam tek bir organ ya ve bir anda şalteri kapayabiliyor. Yani çok ani bir ölüm oluyor ya. Ama kanserde bir süreç olduğu için
Zaten kalp krizinden ölürsün.
Evet.
bununla alakalı bir kurtarma süreci STK'larda da, yani sivil toplum kurumlarında da dernekleşmeyi ve bu süreçte ne gibi önlemler alınabilir daha çok PR yaptığı için, tanıttığı için biz her yerde işte meme kanseri, Kanserle Yaşam Vakfı, kanserle mücadeleyi görüyoruz. Ama kalp geldi, bitti, gitti.
Daha az yani.
Burada sadece kalple de sınırlamamak lazım. Yani bu işin içerisinde damar hastalıklarının da büyük önemi var. Bu kalp damar hastalıkları dediğimiz zaman yani akciğerdeki emboliden düşünün de bacaktaki toplar damardaki tıkanıklıktan, işte yine beyin damarlarına ulaşan inmelerden, felçlerden genel bir şeyden bahsediyoruz. Yani o bahsettiğiniz şeyler çok önemli. Yani kanserin önüne geçmemiz gerekiyor. Bu da bence yine eğitimle ve birçok şeyi değiştirmemiz gerekiyor. Yani bozduğumuz düzeni tekrardan kurmamız gerekiyor. Eski o organik ürünleri tüketmek anlamında, işte yaşantımızdaki bu işte gelişmiş toplumun getirmiş olduğu birçok kötü şeyi tekrardan başa döndürmemiz gerekiyor ama çok yok.
Stresin hayatımızdaki rolü ne?
Bununla ilgili Türkiye'de bir araştırma yapılmıştı. Türkiye'de yaklaşık %65 civarındaki insan çok stresli hissediyorum diye yanıt vermiş. Yine doktora gidip gitmeme konusunda da hemen o aynı çalışmadan aklıma gelmişken unutmadan söyleyeyim. %50'ye yakın insanımız hayatında hiç doktora gitmemiş. Kalp damarla ilgili ya da kalp hastalığıyla ilgili bir şikayeti olup da değil. Hani herhangi bir şekilde bugüne kadar hiç sağlığımla ilgili bir şey var mı diye hiç doktora gitmemiş.
Bende bir problem var mı? Sağlığım nasıl?
Yumurta kapıya dayanınca
Yani bu mesela çok önemli bir oran. Biz mesela şunu yapmamız lazım.
Oysa ki bizim hayat sebebimiz kalbimiz.
Aynen yani
Yani kalbi için herkesin, siz önerir misiniz?
önlemini alması lazım.
Mesela biz cilt doktoru olarak her zaman diyoruz ki senede bir kere bir benlerinizi takip ettirin. Sizin böyle bir şeyiniz olabilir mi? Yani ne yaştan sonra ya da ne sıklıkta hiç kalp problemi yoksa bile ben ne durumdayım diye.
Olması gerekiyor. Benim şöyle bir şeyim var bu konuda. Bir defa bence her çocuk mutlaka çocukluk çağında çocuk kardiyoloğuna gitmeli.
kaç yaşında mesela?
Yani ilk doğduğu andan itibaren olabilir bu. Yani hangi süreç olursa olsun. Bunu niye istiyoruz? Kalbinde yapısal bir problem var mı? Çünkü mesela ani ölümlerin bir kısmı da şeydendir.
Hı.
Kalpli kaynaklı olanların genetik yapısı, yani kalbin dokusundaki kas kitlesinin fazla olması.
Genetik, yapısal,
Hı hı.
Yine kan akışını engelleyecek çeşitli yapıların oluşması doğuştan kaynaklıdır. Bunların en azından önüne geçmek adına yani bir kere referans olacak bir muayenesi olması lazım. Bunun dışında eğer risk faktörü taşıyorsa, ne gibi risk faktörü? Ailesel, özellikle ailesinde erken yaşta kalp krizi geçiren birisi varsa, ani ölüm olmuşsa ya da diyabet gibi, tip 1 diyabet gibi özellikle çocukluk çağında başlayan bir hastalığı varsa, hiperlipidemi dediğimiz kolesterol düzeyi yüksekliği varsa, yani <clears throat> tabii yok, direkt şişmanlıkla alakası yok.
ailesel. Bunun şişmanlıkla hiç ilgisi yok değil mi? Mesela bütün aile üyeleri incecik ama kolesterolleri yüksek. Evet.
Bu metabolizma hastalığı, sonuçta bir yağ metabolizması bozukluğu. Bununla ilgili çeşitli hastalıklar var. Bunlar da çok erken yaşta kalp krizi karşımıza gelebiliyor. Bu tarz bir şey varsa ailede bence erken yaşlarda, 20'li yaşlardan itibaren mutlaka doktor kontrolüne girilmeli. Bu şikayetler yoksa ya da bu şeyler, o zaman 35 yaşından sonra özellikle bir kez yılda mutlaka kalp ve damar hastalığı açısından kardiyoloğa Ve bir kere de en azından kalp damar cerrahına uğranması gerekiyor.
Biz Biz 2016 yılında kayınpederimi kaybettik kalp krizinden.
Başın sağ olsun.
Biraz da trajik bir şekilde sağ olun. Bodrum'da, yazlıkta rahmetli oldu. Yaklaşık bir 8 ay önce falan kalp doktoruna götürmüştük. Çok iyi bir doktora. Kendisi sarı kart göstermişti ve tütün mamullerini her zaman söylüyoruz, sigara sağlığa zararlıdır, bırakman gerekiyor demişti. Ama biraz daha devam etmişti. Belki de onun sonucunu çekti. Ama bir yandan da kendi babası da aynı yaşta kalp krizinden ölmüş. 65 yaşında. Biz babamızı da 65 yaşında kalp krizinden kaybettik. Biraz genetik demek ki etkili de olabiliyor değil mi hocam?
Mutlaka, mutlaka var. Yani ailede eğer varsa, özellikle baba ve anne tarafında birkaç fertte bu olmuşsa bu genetik kaynaklı demek lazım artık. Yani annede babada varsa biz mesela aynı aileden 3 ya da 4 kişi ameliyat ettiğimiz oluyor.
Hı hı.
Mesela benim vardır. Babasını daha önce ameliyat ettiğim, sonra iki oğlunu ameliyat ettiğim, sonra işte amcalarını ameliyat ettiğim bu tarz hastalarım var.
Onun çocukları.
Çünkü genetik yatkınlık çok önemli.
Ama bu şey demek değil değil mi hocam? Kesin olacak değil.
Hayır, hayır, yok.
Yani sadece
%100.
Genetik yatkınlık oluyor.
biraz da doktora gidiş sıklıklarını arttırıp hayatın kalitesini arttırıp işte hani kötü alışkanlıkları varsa onları def etme, stres varsa onları def etme, hayatın kalitesini arttırıp bunun önüne geçebiliyor değil mi hocam?
Aynen. Aynen. Erken yaşta kalp krizi gibi bir şey varsa ya da ani ölüm varsa kalp krizine bağlı, o zaman aile bireylerinin bence çok iyi taranması gerekiyor. Ama onun dışında hani aile fertlerinde olduğu için mutlaka sizde de olacak diye bir şey yok. Ama böyle bir şey varsa ben hastalarıma hep onu öneriyorum. Mesela babalarını ameliyat ettiğim kişilerin çocuklarına şunu söylüyorum. Diyorum ki bugün itibariyle hepiniz bir defa tütün ürünü kullanımından vazgeçmeniz lazım. Bir. İkincisi, sağlıklı yaşam kuralları neyse bunlara riayet etmeniz lazım. Bu çok önemli. Eğer buna riayet etmezseniz babanızın yaşadığı akıbeti yaşama ihtimaliniz çok yüksek.
Peki bir tütün ürünü mesela ne yapıyor hocam? Şimdi düşününce bir dumanlı havayı insanlar içine çekiyor. O bir damarla kalbe bir sıkıntı yaratıyor. Buradaki süreç nasıl bir şey?
Şimdi tütün ürünleriyle beraber ne oluyor? Özellikle kolesterol plağı dediğimiz, ateroskleroz dediğimiz, yani halk arasında kireçlenme diye tabir edilen durum gelişmeye başlıyor.
Damar duvarında. Hı hı.
Yani damarın duvarı içerisinde en iç katmanda yavaş yavaş kolesterol plağı oluşmaya başlıyor ki tütün ürünleri bu şeyi daha da artırmaya başlıyor.
Hı hı.
Yani ateroskleroz sürecini çok hızlandırıyor. Ve bu yavaş yavaş gelişen damar duvarındaki bu daralma, aynı ben bunu hastalara şöyle anlatıyorum. Düşünün ki yolda gidiyorsunuz aracınızla ve yolun kenarına bir moloz dökülmüş. Ne oluyor? Zaman içerisinde o dökülmüş olan moloz yavaş yavaş yolu kapatmaya başlıyor. Ve zaman içerisinde bu eğer zamanında müdahale edilip de o moloz oradan kaldırılmazsa toprak kayması gibi düşünün.
O yol artık.
Yolu tamamen kapatıyor. İşte burada da o zaman içerisinde oluşan daralma bir yerden sonra o kolesterol plağının çatlaması diye tabir edeyim. Orada yırtılmasına sebebiyet veriyor ve bu yırtılan şey de damar duvarını tamamen tıkıyor. İşte o tıkadığı anda kan akımı duruyor.
Kan akımı durur durmaz da zaten beslenemiyor.
Dokular beslenemez ve ölür.
Nasıl ki bacağımıza, kolumuza kan gitmediği zaman kangren gelişiyorsa kalpte bir kas sonuçta o bölge beslenemiyor ve kasılamıyor.
Kalp krizi oluyor.
Kasılamadığı için de kanı atamıyor içindeki. Yaşadığımız zaten sorunların da en büyük sebebi bu. Vücuda yeterince kan gitmemesi.
2 ay önce annem anjiyo oldu. Yaklaşık bir yıldır bacağından ağrı çekiyordu. Artık onu yürütmeyecek hale geldi. Anjiyo oldu. Bacağından 2 damar %99 tıkanmış. Onu açtılar. Şimdi artık o da tütün ürünlerinden uzak duruyor. Toparlar mı kendini?
Toparlar. Şöyle,
Anjiyo bir tedavi yöntemi midir aynı zamanda?
Spor da yapan biri.
anjiyo bir tedavi yöntemi değildir. Bunu özellikle sormanıza sevindim. Çünkü daha önce de birkaç kez programlarda falan söyledim ben bunu.
Hı hı.
Hastalarımız genelde bunu hep bir tedavi.
Anjiyo oldum ve rahatlıyorlar değil mi?
Ha, hocam ben anjiyo oldum diyor.
Ben anjiyo oldum, bitti artık.
Anjiyo oldum.
Artık beni kimse yıkamaz.
Çözüldü diyor yani sorun. <laughs> Diyorum ki anjiyo çözüm için değil. Bir tetkiktir aslına bakarsanız. Ama yapıldığı yere göre değişir. Koroner damarlar için bakıyorsak koroner anjiyo. Eğer bunu diğer bacak damarları için annenizdeki gibi bakılmışsa periferik anjiyo diyoruz buna. Bunlar tetkiktir. Ama bu işlem esnasında eğer bu damarın tıkalı olan noktasına bir balon uygulanırsa, damar genişletilmeye çalışılırsa ya da içerisine bir stent yerleştirilirse bu bir tedavidir.
Hı hı.
Mesela sizin annenize yapılan bir tedavi ama anjiyo tek başına bir tedavi değil.
Değil.
Yani bazen de anjiyodan sonra gerçekten stent ya da balona uygun olmuyor hasta, biz ameliyat kararı veriyoruz. Yani anjiyo sadece tetkik olarak kalmış oluyor.
Peki şimdi annemin mesela nasıl yaşaması lazım?
Şimdi nasıl yaşaması lazım? Şimdi periferik arter hastalığı dediğimiz durum bu.
Hı hı.
Atar damar hastalığı. Bu durumdaki kişiler birincisi sürekli kan sulandırıcı ilaç kullanmak zorundalar.
Evet, kullanıyor zaten.
Yani o kan sulandırıcı ilacını düzenli hiç bozmayacak. İkincisi biraz önce bahsettiğimiz şeylere uyacak. Ne gibi? Beslenme alışkanlıklarımızı tamamen Akdeniz tipi beslenmeye çevireceğiz. Yani mümkün oldukça yağdan uzak duracağız.
Bol sebze.
Popülist şeylere çok uyup tereyağı gibi katı yağlar şu bu kullanmayacağız. Bunun yerine zeytinyağı tercih edeceğiz. Bunun haricinde yine mümkün oldukça kullanacağımız şeylerden bir tanesi de su. Düzenli su tüketimi çok önemli. Günde en azından 1,5 litre su içmeye çalışacağız ki vücuttaki kan miktarı çok koyu hale gelmesin, öyle tabir edeyim.
Hı hı.
Onun için buna dikkat edeceğiz. Yine yürüyüşlerimizi aksatmayacağız.
Spor.
Spor, ama bu spor nedir?
Ağırlıklar kullanarak, vücudu zorlayarak değil.
Hayır, değil. Sadece hafif tempo yürüyüş, yüzme yine çok faydalı.
Mesela tenis oynuyor, zararlı mı?
Biraz. Çünkü biz özellikle yani tenis şöylesine zararlı derken birebir zararlı değil ama tenis biliyorsunuz birazcık aktif bir spor,
Kalp kaslarını büyütüyor. Değil mi?
Performans sporu.
performans sporu ve bu esnada gerekir bacaklarınızın bükülmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bazen yere eğilmeniz, bazen düşebilme riskleri, eklem, kemik hepsini etkileyen bir spor. Onun için belli yaştan sonra kişi için birazcık riskli bir spor.
Hı hı. Evet.
Onun için onun yerine mesela daha çok hızlı tempo yürüyüş olabilir.
Sakin şeyler.
Sakin sporları tercih etmesini öneririm.
Evet. Hocam halk arasında şöyle bir şey var. Her göğüs ağrısı Acaba kalp krizi geçiriyor muyum diye yorumlanır. Bu doğru mudur?
Yani her kalp göğüs ağrısı dikkate alınmalı mı?
Bence alınmalı. Yani çünkü ne kadar meslektaşlarımız şey yapsa da göğüs ağrısı eğer gerçek anlamda bir kalp krizini beraberinde taşıyorsa kişi için sonlandırabilecek ömrünü bir durum. Onun için eğer bir göğüs ağrısı yaşıyorsa kişi mutlaka önemseyip doktora gitsin. Ha, bütün tetkikler yapılır, her şeye bakılır, hiçbir şey çıkmaz. O zaman organik bir sebep bulunamadığı zaman bunun altında ruhsal şeyler aranabilir veya farklı yine yönlendirmeler yapılabilir.
Hı hı.
Ama her göğüs ağrısı tabii ki kalp krizi değildir. Yani bunun içerisinde yemek borusundan, yani özefagus dediğimiz reflülerden başlayın da işte göğüs kaslarımızın herhangi bir soğukta üşütmeye bağlı.
Zona olabilir mesela.
Evet, yani yine zona tarzı şeyler veya yine akciğerlerimizle ilgili, kalp zarımızla ilgili geçirmiş olduğumuz enfeksiyonlar.
Hı hı.
Bunların hepsi göğüs ağrısıyla şey yapar, kişide sonuç verir. Ki göğüs ağrılarının %60'ına yakını da zaten kalp kaynaklı olmuyor. Ama şu var, eğer kalp kaynaklıysa,
Bir ihtimal bile olsa hocam yani.
Çok tehlikeli.
evet kalp kaynaklıysa kaybedeceğimiz çok şey var. Yani onun için öyle bir durumda ben bazen hastalardan dinliyorum. İşte sabaha kadar hocam bekledim, geçmesini işte şey yaptım. Kimseyi rahatsız etmek istemedim. İşte hastaneyi boşuna şey yapmak istemedim, meşgul etmek istemedim. Yok, bence bununla meşgul edecekseniz bir şeyle hastaneyi bununla meşgul edin.
Bir süre var mı hocam? Hani ben galiba kalp krizi geçiriyorum. Yok yok geçirmiyorum. Ya gideyim doktora. Hani burada belli bir süre var mı benim doktora yetişmem için? Yoksa kalp krizinden krizine değişiyor mu?
Bence tabii ki yani şöyle, normalde göğüs ağrısı şöyle olması lazım kalp krizinde.
Hı.
Göğüsün ön duvarından kola yayılan, sırta, boyuna yayılan bir ağrı olur genelde. En çok böyle bastırır tarzda şiddetli, sanki göğsünüzün üzerine bir taş konmuş gibi bir ağrı hissedersiniz. Bu ağrıyı önemsemeniz gerekiyor. Yanma tarzında da olabilir bazen nadiren. Bu tarz bir ağrı hissettiğiniz zaman bence çok fazla beklemeden en yakın kişi kimse yanınızda bunu bilgilendirmeniz gerekiyor. Eğer hareket edemeyeceğiniz boyutta bir şiddeti varsa mutlaka istirahat edip hemen 112'yi aramanız gerekiyor. 112 gelip müdahale etmesi lazım. Ben kendi başıma gideyim, işte ne bileyim aracımı kullanayım, eğer araçtaysanız ha ben bunu yapayım derseniz başınıza her şey gelebilir.
Yolda ölebilirsiniz.
Tabii.
Onun için ilk göğüs ağrısını çok önemseyin bence. İlk başınıza böyle bir göğüs ağrısı geldiği zaman mutlak surette en yakın sağlık kuruluşuna ulaşmanın yolunu bulun. Yani bu kendi başınıza olmasın.
Evet.
Evdeyseniz eğer bildiğiniz bir rahatsızlığınız varsa, bazen çünkü daha önceden tanı konmuş bir kalp damar hastalığınız da olabilir.
En yakın.
Eğer ilacınız varsa bir tane dil altı nitrogliserin dediğimiz damar genişletici bir ilacımız var. Bundan alabilirsiniz.
Hızlı değil mi? Hemen şey oluyor.
Hemen genişletiyor. Yine aspirin varsa evde bir tane iki tane bundan almamızda fayda var.
Bu yani önemsenecek bir durum. Ama her yani şeyde gittiniz doktora, bakıldı defalarca, hiçbir şey çıkmadı. Hatta bazen anjiyo yapılan hastalarımız bile oluyor, yani bir şey çıkmıyor ama göğüs ağrıları yine devam ediyor. Bu tarz kişilerde işin içerisinde organik sebeplerin dışında başka sebepler de aramak gerekiyor. Ne gibi? Panik atak gibi işte veya başka yine benzer tarzda bizim pirozis dediğimiz göğüsten kaynaklı yine reflü ağrıları gibi. Bu tarz şeylere bakmak gerekiyor.
Hocam ani kötü gelişmeler insan hayatındaki kalp krizini tetikler mi? İşte ölümler ya da ilişkinin kaybolması, bu tip haberler ya da ekonomik olarak sıkıntılar.
Tetikler. Şimdi emosyonel durumlar dediğimiz durumlarda da kişinin çeşitli vücudundaki hormonal değer şeyler değişiyor, seviyeler.
Kötü bir haber aldı ve kalp krizi geçirdi ve öldü gibi.
Evet. Yani sonuçta adrenerjik mekanizmalar devreye giriyor. Kalp damarları da şeye çok hassastır. Spazma çok hassastır bu hormonal durumlarda.
Hı hı.
Buna bağlı olarak yine ani spazmlara bağlı olarak kişi de hazırlıksız yakalandığı için bir anda ölüm olabilir. Ama bunlar çok çok nadir. Yani çok böyle sık başımıza gelen şeyler değil.
Evet.
Ancak çok ciddi gerçekten ana damar tıkanıklığı olması lazım. Ya da gerçekten çok hassas bir yapısı olması lazım kişinin. Hani spazma çok böyle çabuk yakalanan bazı kişiler vardır.
Hı hı.
Bunlar işte migren ağrıları olabilir. İşte diğer organlarda da yine benzer tarzda ellerde falan mesela bizim Raynaud hastalığı dediğimiz bir hastalık var. Soğukla başlayan işte moraran, kızaran durumlar var.
Moraran, kızaran.
Bunlar spazmotik hastalıklardır. Yani aynı şey kalp damarlarında da olabilir.
Hı hı.
Bu kişilerde belki emosyonel durumlar çok çok daha etkilidir.
Peki hocam kalp ameliyatlarında yeni gelişmeler var mı? Bilimsel olarak bizim bilmediğimiz.
Evet. Kalp ameliyatları da çok.
Yani sizin de işinizi kolaylaştıracak yöntemler.
Hı hı. Bizim de işimizi tabii kolaylaştıran yöntemler var. Bir defa teknik ve tecrübede çok ciddi bir artış var. Yani bundan 20 yıl önceye göre kalp ameliyatları açısından çok farklı bir noktadayız. Hem başarı oranımız çok yüksek hem de ameliyatların sürelerini kısaltmış durumdayız. Şu andaki gelişmeler tabii kalp ameliyatları ile ilgili artık robotik cerrahi sürecine girmiş durumda.
Değil mi? Evet.
Bunun yanı sıra yine en küçük kesiyle en büyük başarıyı ya da hastaya en büyük sağlığı nasıl kazandırabiliriz peşindeyiz. Koltuk altı kalp ameliyatları ki bunu biz de hastanemizde yapıyoruz. Yine toplar damarların, atar damarların endoskopik çıkartılması bypass ameliyatlarında. Yine küçük kesilerle kapak değişimleri, yani bu tür gelişmeler çok fazla. Bunun haricinde yine tabii ki kalp damar ameliyatları dışında da biz kalp ve damar cerrahları olarak hem diğer damarlara da yine stent, balon işlemlerini falan çok rahatlıkla yapabilir duruma geldik. Yine kalpte de yine sağ olsun kardiyolog arkadaşlarımız da stent teknolojisindeki gelişmeyle beraber ameliyatsız çözümlere de çok rahatlıkla ulaşabilir hale geldik.
Nasıl mesela ameliyatsız çözüm olarak neler olabiliyor hocam?
Ameliyatsız çözüm olarak şöyle, eskiye göre tabii ki stent teknolojimiz çok daha ilerledi. Artık daha esnek, daha her noktaya konulabilecek stentlerimiz var. Ama Şunu da tabii kalp damar cerrahı olarak belirtmekte fayda var. Halen şu anda Türkiye'de ve dünyada koroner bypass ameliyatı şu anda hala altın standart diyeyim. Yani henüz daha bunun önüne geçebilmiş olan bir stent teknolojisi ya da bir yöntem yok.
Yöntem.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim ağırladığınız için.
Bizi kırmadınız, geldiniz.
Çok değerli bilgiler verdiniz.
Çok değerli bilgiler verdiniz.